Rüyada hamile olduğunu görmek, genellikle yeni bir başlangıç, yaratıcı bir süreç veya hayatınızda önemli bir değişiklik anlamına gelir. Bu rüya ilerlemek için mücadele ettiğinizi ya da bir durumun gelişim aşamasında olduğunu gösterir. Kişisel ilişkilerde veya iş hayatında önemli kararlarla yüzleşiyor olabilirsiniz. Özellikle hamilelik testi sonucunu rüyada görmek, hayatta bir testten geçtiğinizi veya değerlendirildiğinizi hissettiğinizi yansıtabilir. Eğer rüya, hamileliğin bir kabusa dönüşmesi şeklindeyse, size yakın olan kişilerle ilgili dedikodu veya olumsuz değerlendirmeler olabileceğini simgeler. Hamile olmak, hayatınızda başkaları tarafından da nasıl değerlendirildiğinizi ve önemli kararlara odaklanmanız gerektiğini hatırlatır. Diyanete göre hamile olduğunu görmek, bekarlar için ilişkinin daha ciddi bir aşamaya geçmesi veya evlilik planları yapma anlam- anlamına gelir. Evli kişiler içinse bu rüya çocuk sahibi olma arzusu veya gerçek hayatta huzur ve dengenin habercisi olabilir.